Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle farklı bir içerik yapacağım. Taksiden yolcu aldık, harita ayarlamaya çalışıyordum da. Bugünkü konseptte bir taksici, taksi şoförü İstanbul'da 12 saat çalışarak takside ortalama ne kadar kazanır diye bir video çekeceğim. Kanalda böyle bir video yoktu kazançlarla alakalı. Bugünkü videomuzun konusu bu. Eğer bu video tutar da hoşunuza giderse bunu seri haline de getirebilirim. Bir aylık süreci de paylaşabilirim. Bir taksi şoförü bir ay çalışarak ay sonu eline ne kadar geçirir diye bir konsept de hazırlayabiliriz isterseniz. Eğer böyle bir şey isterseniz yorumlarda belirtirseniz böyle bu tarz bir içerik de yapabiliriz. Şimdi bir taksiden bir yolcu alacağım. Ona doğru gidiyorum. Şu an itibariyle saatimiz gece 3:29. Yaklaşık bir 5 dakika önce işe başladım ben. Gece saat 3 itibariyle. Öğlen 3'e kadar çalışacağım. Şu an daha yeni uyandım. Tam da konuştum ben de bilmiyorum. <laughs> Açılış konuşması yapması da zor zaten. Konuyu daha fazla uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce abonelikler önemli biliyorsunuz. Destek amaçlı kanala da abone olursanız şu aşağıdan hemen sevinirim. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. O zaman videoya geçelim. Oynat bakalım. Şu an videodayız. Hadi bakayım.
Kardeş sigara serbest mi?
Sigara yasak abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş gideceğiz.
Tamam tamam. Nereden çıkalım abi?
Bu soldan çıkarsın ya. Ya iş yeri burası. Hobi Life'de çalışıyoruz.
He.
Plastik fabrikası. Midem rahatsızlandı. Buralarım fena ağrıyor.
Allah Allah geçiyorsun ya.
Eyvallah. Bir eve gideyim dedim hani.
İstersen direkt doktora git bence, eve gitmektense.
He?
Doktora git bence. Belki zehirlenmiş de olabilirsin yani. Buradan mı gidiyor?
Aha. Daha yemek bile yemedim yani. Düşün o derece.
Vallahi.
Ya taksi numarası yok.
Aynen. Sistem ya buralar.
Bir saat oldu dışarıdayım.
Vallahi.
Vallahi billahi dedim bari bir uygulama var. Hani onu deneyeyim nasıl bir şeymiş. İkinci sefer mi? İkinci sefer mi ne falan. İkinci sefer olması lazım. Denedim. 10 dakika mı yarım saat mi ne aradı durdu taksi bir tane.
Ki... He.
Allah'a şükür sen denk geldin.
<laughs> Vallahi. Öbürü bulamadı mı seni yoksa?
Ya yok öbürü dedim bir sene falan oldu işte. Kardeş buradan yukarı çıkacağım.
Sistemler bu yüzden önemli ya. Mesela senin olduğun yerde taksi geçmesi imkansız yani.
Aynen öyle.
Oradan araba falan geçmez.
Taksi durağı da yok.
Aynen, durak da yok. Ya tanıdık olacak ya da sistem olacak.
Kardeş bura bozuk. İstersen soldan git. Altını altını vurma arabanın.
Bravo ayağım bozulmuş.
460 yeter. Abi de bunun komisyonu var değil mi? 40 lira. Komisyonlar 500 oluyor abi. Bir taksinin şeyi var ya.
400, 500 mü?
Aynen. 40 lira şeyi var ya ücreti.
Al kardeşim.
Bereket versin abi.
Bereketini Allah'a emanet ol.
Sağ olasın, iyi geceler abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Dikkat et.
Eyvallah abi. Sağ olasın. Bak, ödemeyi kart seçmiş ha. Evet arkadaşlar, ilk yolcumuzu attık. Saat şu an 3.48. 3.30'da aldık. Yaklaşık bir 18 dakika falan sürdü aşağı yukarı. 440 lira, 460 lira yazdı. 40 TL'de bir taksinin hizmet bedeli ücreti. Onunla beraber 500 TL oldu. İlk siftahımızı 500 TL olarak açtık. Bakalım Siftah abiden, bereket Allah'tan. Şimdi diğer müşterilere geçelim. Hadi bakayım. Tabi buralar hızlı hızlı geçiliyor da <laughs> aralarda alabilir kaç saat fark var. Tabi siz sıkmamak için, şey yapmamak için böyle hızlı hızlı geçiyoruz. O zaman diğer müşteriye geçiyoruz. Hop. Şimdi diğer müşteriyiz. Oynat bakalım.
Selam.
Aleykümselam abi.
Buradan müsait yerde.
Şey meydana doğru çıkarım değil mi?
Buradan direkt yukarı çıkarsan köprüsüne çıkarsın.
Evet abi.
Selamünaleyküm.
Buyur abi, bereket versin. İyi geceler.
Bereketin var. Hayırlı geceler.
Sağ ol, sağ ol. İkinci yolculuğumuzu yaptık. Bu da 170 TL tuttu. Şu an kasamız toplamda 500 artı 170 670 TL. Güzel maşallah. Daha büyük ihtimal metrobüse çıkar ya. Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Güzel yurt abi.
Tabii.
Yurt olsun.
Tabii. Bereket versin abi. İyi geceler. Evet arkadaşlar, üçüncü yolculuğumuzu attık. O da kısa mesafe. 135 TL. Hadi abla, sağ olasın. Bura çıkmaz yoldu galiba değil mi?
Çıkmaz, evet.
He. Aleykümselam abi.
Bu tabela var mı? Ben görmedim ya, çıkmaz diye.
Burada tabela yok.
Yok değil mi?
Diğer taraftan çıkıver.
Çünkü aynen tabela yok.
Kemerini takar mısın?
Zaten giriş burada.
Ne?
Giriş zaten burası. Şeyle 375, 370 yeter abla ya. Buyur abla. Bereket versin. İyi geceler.
Hadi iyi günler.
İyi geceler abi. Sağ olasın. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, dördüncü yolculuğumuzu da yaptık. Gene bir taksiden aldık bu yolculuğu. Bir taksi bugün maşallah güzel çalışıyor.
Devam edin abi. Oscar'a devam edin.
Şimdi yolculuğu bitir diyelim.
Oradaki sıraya da dikkat edin ama. Girişte bir sıra var. Sırayla devam edin abi.
Bak, ödeme hep kredi kartı seçiyorlar. Sonra nakit veriyorlar. Biz sıkıntı yaşıyoruz. Bu yüzden hesabı az kalma ihtimalleri var.
Oturacaksınız, muhabbet edeceksiniz.
Yo, yarın akşam doldurdum bile dükkanı.
He, doldurdum.
Geleceğim mi yarın akşam?
Ya ne geleceğim baba ya.
Gel anasını satayım. Gel yarın akşam dükkana.
Şeye geçtikten sonra.
Abi, buradan aşağı mı ineceğiz?
Yok, evet, karşıdan ama.
Ha, terse ineceğiz.
Hı?
Terse inemem abi de alttan gideriz ya.
Tamam, gitme öyle, gitme o zaman. Orada yol yok ki.
Nasıl gideyim? Nasıl yapacağız? Yukarı mı çıkayım?
Soldan git o zaman.
Çok hızlı geliyor. Masa hep kaptırmış geliyorlar. Hiç yavaş gelen yok ki.
Şansımıza.
Şöyle böyle abi, bereket versin.
Evet.
İyi geceler. Yolculuğumuzu da attık. 180 TL tuttu. Bereket versin. Yolcu bana tersten karşı yola geçip ana yola, yani ana yol var, cadde madde değil, bildiğin ana yol. Karşı şeride geçip oradan aşağı inip oradan tersten sola dönmemi istiyor. Ben de zannediyorum ki alttan git falan diyor zannediyorum. Meğer karşıya geçip oradan terse inecekmişim. Niye gideyim? Yok hayır, niye öyle bir şey yapayım? Yani 10 lira eksik yazacak diye ben niye arabayı ters sokayım ki? Bir de yol rampa rampa yukarı, alttan gelen adam yapıştırıp geliyor. Biliyorum ben burayı. Bu bölgede çalıştığım için biliyorum buraları. <clears throat> Alttan adam yapıştırmış geldi. O an işte gir dedi. Dedim bak dedim arabalar nasıl geliyor görüyorsun değil mi dedim. Hepsi yapıştırmış geliyor. Orada en az gelen 70 de geliyordur.
Allah göstermesin bir kaza olsa, diyelim kaza oldu, tamam mı? Kazada zaten ben %1 zaten o kazada ben %100 suçluyum. Neden? Çünkü ters şeritteyim. Tersten geliyorum yani. Yani bu mahkemelik oldu, bu kaza oldu, yaralanma oldu, bir şey oldu. Ya da polise denk geldin, herhangi bir şey oldu. Mahkemeye çıktın diyelim misal. Hakim demez mi sen salak mısın oğlum demez mi yani? <laughs> Senin ters yolda ne işin var? Ya işte yolcu istedi de o yüzden girdim desen, yemin ediyorum var ya adama yani şeyle gülerler yani. Eğer bu işi yapan arkadaşlar varsa veya bu işi yapmayı düşünen arkadaşlar varsa, yolcu size ters şeritten gitmenizi istese, ısrar etse dahi gerekse yolcu indirin, o ters şeritlere falan girmeyin. Çünkü şöyle bir şey var. Allah göstermesin kaza yapma ihtimali yüksek. Onun harici ters şerit cezası şu an itibariyle 9000 küsur TL. Ne gerek var ki? Adam 20 lira eksik verecek diye sen tersi sokacaksın arabayı. Abi hiç gerek yok ya. Bunu da böyle kısaca bir anlatmak istedim. Gün içerisinde çok başımıza geliyor. Ters şeritlere girmemizi çok isteyen yolcu var. İşte mesafeyi kısaltmak için, daha hızlı eve gitmek için. Ama gerek yok arkadaşlar. Terse girmeye hiç gerek yok. Laf uzatmadan diğer yolculara geçiyorum. Oynat bakalım. Hadi bakayım.
Bir şey içeceğiz.
Ne haber abi?
İyi, sağ ol sen.
Birer tane de metresimiz var pavyonda. Onlarla bir takılıp gelelim.
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Tamam. İşiniz bitince buraya getirin de bir de biz takılalım.
<laughs> Tamam.
Dışarı çıkamıyoruz.
Bakalım söyleriz. Gelirlerse getiririz.
<clears throat> Gelirler gelirler. Enes bağlar onu.
Hadi sür bakalım.
Enes kamera açık mı Enes?
Mikrofona takıl ha. <laughs> Sizi paylaşacağım, araya atacağım sizi.
Ayda.
<laughs>
Yapma öyle şey.
İnanmıyor. Açık vallahi bak. Akit abi selam söyle buraya. <laughs> Akit abi giderken yolu seninle bir röportaj yapalım. Ben şöyle bir içerik yapmayı düşünüyorum. Taksicilerin sevmediği yolcu tipleri. Mesela düşün, en sevmediğin yolcu tipi nasıl bir şey? Düşün, ben onu bir dakikaya sana soracağım. Tamam mı? Hızlı düşün ama. <laughs>
Bilmediğim yolcu. Parasını ödemeyen yolcu.
Ya arası öyle de.
Yolu şey yapan yolcu. 135 lira vereceği yerde yolu tarif eden yolcu. Lan nereden gidersen git 135 zaten. Karışma işime yani mesela.
Aynen.
En sevmediğim iş benim kendi kendime trafikte gitmek.
<laughs> Vallahi ben çıldırıyorum ha. Yemin ediyorum. Ben de hep sevmedim şu an.
O zaman Marmara yolu için takılıyorum.
Aynen. Hepimiz o yüzden takılıyoruz ya.
Abi tam gidiyorum bir çaldı.
Var mesela böyle uyuz oldun. Keşke bunu almayıp da indirseydim falan dediğin.
Dışarıda 15 dakika bekleyip sigara içmeyip gelip arabada sigara içen yolcu.
<laughs> Buna ben çok acayip uyuz oluyorum ha. Hep de bana denk geliyor.
Abi zaten oradaydın yani, daha arabaya bindin, selamun aleyküm, sigara içebilir miyim?
Aynen.
İçseydin dışarıda.
Bana hep denk geliyor bu. Arabaya biniyor aradan 10 saniye, 10 saniye geçmiyor. Ya diyor bir sigara içebilir miyim? E kardeşim zaten en az 10 dakikada dışarıdasın. Niye içmiyorsun dışarıda?
Buna ben de uyuyorum. Buna ben de katılıyorum işte. Bırak.
Taksiye param yok velhasıl.
Valla.
Heh, eşimden 12 bin lira para alıyorum.
Sabah minibüste geldi işte.
Taksi tutacak gücüm mü var yavrum?
Doğru diyorsun teyze ya.
Minibüsü bekleyemedim, üşüdüm şimdi. MR çektirdim, başım dönüyor.
Hadi geçmiş olsun. Yaş 50 var mı teyze?
He?
50 var mı yaş?
84.
84 benden genç duruyorsun sen ya.
Aa, şuradan sola dönüp karşıya geçeceksin ha.
Vah. Aynen buradan döneceğiz. Senin maşallahın var ya.
Kültür merkezinin önünden geçeceğiz.
Aynen. Sen buraları biliyorsun artık.
Ha?
Buraları biliyorsun artık buraları.
Tabii oğlum 15 sene oldu geleli de. Dedim ya sana işte. Taksiyle gelecek gücüm yok benim.
Doğrudur.
Ha. Doğru git artık. Minibüs bekleyemedim, üşüdüm, MR çektirdim, başım dönüyor.
Aynen hava soğuk biraz.
Ha. Şuradan da sana para çıkarayım.
Var var, sen bırak, bozuk para var herhalde. Bırak. Sen ne çıkarıyorsun? Bırak.
Al bakalım.
Valla amca kızıyor alma diyor.
Ha?
<laughs> Amca kızıyor alma diyor.
Sen koy, var bende bozuk para var ya.
Yok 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 oğlum, yok oğlum. Sen al şunu.
Neyse ya.
Yok oğlum, ben oğlum da olsa
Valla.
ben kimseye üzmem. Dedim ya 12 bin lira maaşım var. Ha. Doğru git, ileriden döneceğiz işte.
Yani ileriden döneceğiz. Buyur teyze bereket versin.
Şuradan sağa döneceğiz yavrum.
Aynen şuradan geleceğiz. Konum direkt senin evine götürüyor bak.
Ha, şuradan dön. Ne dedin?
Konum direkt senin evine götürüyor.
Ha.
Oradan gösteriyor değil mi?
Buradan gösteriyor aynen.
Ha.
Gösteriyor ya. Bak.
Ha, işte münasip bir yerlerde şu ev.
Bu ev mi?
Ha.
O zaman dur ben şöyle yanaşayım rahat rahat edeyim.
Ha.
Tamam, sağ ol.
Ha, çok teşekkür ederim oğlum.
Bir dakika bekle abi.
Çok sağ ol.
Hadi hayırlı işler sana, kolay
Rica ederim size. Sağ olasın.
Sağ ol.
gelsin.
Hadi hayırlı işler.
İyi günler. Geçmiş olsun, dikkat et kendine.
Oh, iyi yavrum işte. Dizlerin ikisinde protez var. Ben tutmaya.
Allah yardımcı olsun.
Hadi. Yaş var.
Ya maşallah var ya, sen bizden gençsin ya.
Yok be daha artık yürüyemiyorum.
Sağ ol, eksik olma yavrum.
Ya, sağ ol abla.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Hadi hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Sağ olasın abi, eyvallah.
Bakalım buradan mı girelim oradan mı çıkalım?
Teyze 84 yaşında ama enerjisi bayağı iyi.
Eski toprak ya. Arkadaşlar bazı bölümlerde mesela şöyle yapacağım ben. Yolcuların yüzüne yolcu alan diyaloglarımı da paylaşacağım kısa kısa. Evet, bu yolculuğumuz mesela 150 lira tuttu. 135 TL, 130 TL aldım ben. Teyze biraz durumundan falan bahsetti. Şey yapmak istemedim. Normalde hiç para almayacaktım da ya şimdi ayıp olur diye öyle bir şey de demek istemedim. Teyze de parayı çıkartınca direkt vermek istedim. Öyle beklemek istemedim. Burası 150 TL tuttu. 130 TL attık. Aldık. Kasa artı 130 TL. Bazı bölümlerde yolcular yok. Bu bölümlerde kısa kısa yolcuları vereceğim. Bir de aldığım miktarı göstereceğim. Yani şöyle bir içerik yapıyoruz. Tamamen gerçekçi bir sistem. Ne çalışıyorsak, ne kazanıyorsak o. Günün sonunda artık bir şey kalır, kalmaz veya güzel bir para kalır veya az bir para kalır. Bütün çıplaklığıyla, gerçekliğiyle ben size her şeyi göstereceğim arkadaşlar. Öyle yok taksi, yani taksiye çalışarak günlük 4-5 bin lira kazanıyorum, 10 bin lira kazanıyorum, böyle şeyler yok. Ben tüm gerçekliğiyle yolcular da dahil yolcu inerken işte verdiği parayı falan göstereceğim. O şekilde paylaşacağım. Bazı bölümlerde yolcular yok. Bir iki tane öyle iş attım. Orada da telefonun şarjı bitmişti. Şey telefon diyorum. Kameranın şarjı bitmişti. O yüzden paylaşamadım. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oynat bakalım. Şimdi diğer yolcuya geçelim. Hadi bakayım. Tabi buralar hızlı hızlı geçiyorsunuz ama <laughs> biz yolcu bırakan en az yarım saat geçiyor. <laughs> Ben bunu editte sizi hiç yormadan, videoda sıkmadan biraz hızlı hızlı geçeceğim. Hadi diğer müşteriye geçelim. Buradan bir daha sağ yapacağız değil mi? Bak demek ki biliyormuşum, gördün mü?
Türkçe bilmiyorum.
<laughs> You speak English?
Çok az. Evet.
Okay, no problem. Turn right.
Maşallah.
<laughs> My professional English, no problem.
Yes. Düz devam edin.
Düz devam, değil mi? Taki Arabi?
Belki nasıl?
<laughs> Arabi, alama selam. <laughs>
Evet, burada lütfen.
Burada değil mi?
Teşekkür ederim.
Bereket versin, sağ ol. Arkadaşlar burası da 180 TL tuttu.
Merhaba.
Merhaba kanka.
Wi-Fi location.
Wi-Fi okay, no problem. Welcome to taxi.
Thank you, kanka. Ah.
Thank you. <laughs> You speak English? Fransi?
Yeah.
Fransi?
English.
English, okay. No France.
Mm-mm.
Okay.
Yeah. Kanka, you don't put music right.
Oh, music no problem kanka.
El salla. <laughs> El salla. <laughs> Okay.
What name do you use on YouTube?
Okay, wait. See you. Bye bye.
Salam alaikum.
Var işlerimiz var. Ben 1800 TL veriyorum. Sigorta param var. O da 300 TL. Onun harici durak param var. Durak ücreti veriyorum. O da 180 TL. Bunları topladığımız zaman total aracın masrafı 2300 TL yapıyor. Artı bir de mazot var. Belli bir gider var mazot. Mazota da günlük en düşük ortalama 500 TL diyoruz. 2800 TL yapıyor. İyi kötü sağ sol derken 200 TL'de öyle harcıyorsun. Yani işte senin çaydır, kahvaltıdır. 200 TL'de onlara gidiyor. 3000 TL oluyor. Yani 12 saatlik araca çıktığınız zaman günlük en düşük masrafınız 3000 TL. En düşük masrafınız. Piyasa değişiyor tabii bu yevmiyeler, kiralar konusunda. 1600, 1500 alan var, 1700 alan var. Değişiyor. Daha uygun olan var, daha pahalı alan da var. Ama aralarında en fazla 200-300 lira fark ediyor. Unuttuğum başka bir şey varsa eğer sormak istediğiniz yorumlar kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an saat 3'e 20 var, 2'ye 40 geçiyor. Bizim mesai bitti. Bugün itibariyle 200 km yol yapmışım. Yaklaşık da 550 TL mazot aldım. Bugün piyasa bayağı durgundu. İşler bayağı kötüydü. Gece hareketliydi. Gece güzel geçti. Sabaha kadar güzel bir şeyler topladık ama öğleye dolu öğleden sonra iş yapamadık. O kötü oldu. Şimdi değişime gidiyorum. 200 km yol yapmışım. 550 TL mazot aldık. Bana kalan bugün itibariyle 1000 TL. Bugün 1000 lira kazandık. Ha bugün de böyle. Bugün kısmetimiz de <laughs> demek ki yokmuş. Bizim işler belli olmuyor. Bazen çok fazla da kazanabiliyorsun 12 saat içinde. Bazen de böyle düşük miktarlarda da kazanabiliyorsun. Nasıl kısmet. Bugün böyleymiş. Bugün ama gerçekten piyasa bayağı durgun. İşler bayağı kötüydü bugün. Salı günü yani ay başı diye mi böyle oldu anlamadım ama bugün bayağı durgundu. Çok kişi iş yapamadı. Bugünü de böyle kapattık. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce destek amaçlı kanala abone olmayı, eğer bu video hoşunuza gittiyse bunun devamını da isterseniz bunu seri haline getirebilirim. Günlük kazançlar diye. Seri haline getirip reel şeklinde paylaşabilirim. Video eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, bir de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. O zaman bir sonraki videoda, bir sonraki farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.